Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün perde pilavı yapacağız inşallah. Siirt yöresine ait bir pilavdır. Çok lezzetli, çok güzel bir pilav. Çok da basit yapımı var. Onun için bazı yarım kilo göğsümüz, bir avuç bademimiz, bir tane yumurta, bir, bir kaşık yemek kaşığı tereyağımız, bir kaşık üzümümüz var, kuş üzümü, yarım paket kabartma tozu, iki tatlı kaşığı tuz, bir, tatlı, bir çay kaşığı karabiber, çok az kimyon, çok az tarçın kullanacağım. Hamuru için yarım çay bardağı sıvı, sıvı yağımız, üç yemek kaşığı yoğurt, yumurta kullanacağım, kabartma tozunu. Bu işe önce hamurumuzu yoğurarak başlayalım. Önce hamurumuzu yoğuralım. Malzemeleri karıştıralım. Pirincimizi de ıslattım ben araya. iki yemek, iki su bardağı da pirincim var. Onu da ıslattım ben. Yarım saat ıslatıyorum suda. Şöyle bir üç kaşık da yoğurt koyalım. Bunun için yarım çay bardağı sıvı yağ kullanıyorum. üç su bardağı un kullanacağım bu malzemeye ben. Un tabi yumurtanın büyüklüğüne göre, yoğurt şeyine göre değişiyor. Az veya çok olursa ekleyebilirsiniz. Bir çay kaşığı tuz ekleyeceğim. Bir çay kaşığından biraz da fazla olabilir. Yarım kabartma, paket kabartma tozu. Unumuzu ekleyelim şimdi. Unun hepsini birden eklemeyelim. Hamurumuzu dinlendireceğim. Önce hamuru yaptım, o yüzden biraz dinlenmesi gerekiyor. Evet, hamurumuzu iyice yoğurduk. Şimdi hamuru dinlenmeye bırakalım. Diğer malzemeleri hazırlayana kadar hamurumuzun üstünü kapatalım, dinlendirelim. Evet, şimdi tavuğumuzu pişirelim. Evet, tavuklarımız pişti. Kapatalım altını artık. Şimdi pirincimizi kavuralım tavuklar soğuyana kadar. Bir yemek kaşığı tereyağımızı alalım tavamıza. Birazcık üç yemek kaşığı da yağ, sıvı yağ koyalım. Önce bademlerimizi kavuralım. Bademlerimiz pembeleşti. Pirincimizi ekleyelim.
Baharatlarımızı ekleyelim şimdi bize. iki tatlı kaşığı tuzumuz, bir çay kaşığı karabiber, çok az tarçın, az kimyon kullanacağım. Baharat istediğiniz zevkinize göre istediğiniz baharat ekleyebilirsiniz. Hamurumuzu dinlendirdik yarım saat. Yumuşacık bir hamur olmuş. Şu üzerine kapatmak için alacağım üçte birisini. Geri kalanını da açacağım taban için. Azıcık un serpelim altına, üstüne kolay açılsın. Kabımızın boyutunca büyütelim hamuru. Yanlarına sarkacak şekilde. İnceltebildiğiniz kadar. Hamurumuzu yeteri kadar büyüttük. Şimdi bir kenara alalım hamurumuzu. Kabımızın içini yağlayalım. Şimdi kabın tereyağıyla yağlayalım tabanını. Her tarafı iyice yağlayalım, hamurumuz yapışmasın. İyice yağladık tabanımızı. Bademlerimizi yerleştirelim şimdi tabii. İstediğiniz şekilde yerleştirebilirsiniz bademleri. Şimdi hamurumuzu kabımıza alalım. Düzgün bir şekilde yerleştirelim hamurumuzu. Önce pilavımızı dökelim biraz. Pilavımız tane tane olmuş, güzel olmuş. Arasına tavuğumuzu serpeleyelim. Evet, tavuklarımızı da yerleştirdik üzerine. Şimdi kalan pilavımızı dökelim üzerine. Şimdi öbür hamurumuzu da açalım. Üzerine yayalım. Üzerine kapatalım.
Çok bastırmayalım, yapışmasın pilavımız. Rahat çıksın. Isıtmış olduğumuz fırın, fırında yüz seksen derecede kızarana kadar alt üstü pişirelim. Üzerine biraz tereyağı süreceğim. Pilavımızı şimdi fırına gönderelim. Pişti arkadaşlar. Şimdi döndüreceğiz pilavımızı. Kızardı gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi pilavımız çıktı. Şu borcamımızın içine koyalım şimdi güzelce. Güzelce kızarmış, çok güzel olmuş. Şimdi soğusun, soğuyunca kesip bakacağız. İçindeki pilavı ne halde göreceğiz inşallah. Şimdi keselim pilavımızı güzelce. Çıtır çıtır olmuş, çok güzel. Bakalım pilavımız ne halde. Evet. Gördüğünüz gibi hamurumuz çıtır çıtır. Pilavlar tane tane, içindeki pilavlar. Çok güzel tavuklu, bademli pirinç pilavı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup destek vermeyi unutmayınız. Bir dahaki seferde buluşmak üzere inşallah. Hoşça kalın.